Geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Supercell Make'te size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bir saniye. Bilgisayarım çok donuyor. O yüzden evet, sürpriz. Bakın. Max'le Bea'nin arkadaşlar. Şimdi bu kostümde ben sarı ve kırmızı renklerini kullandım. Siyah zikzaklar falan çizdim ayaklarının altına falan. Bunu yaparken Max ile Bea'nin karışımını yapmak isterim arkadaşlar. Yani bir saniye. Şöyle biraz daha bir büyüteyim ekranı. Bakın dıştan görünüşü bu şekilde. Mesela bunun şimdi saçları turuncuydu. Siyah oldu. Bu sefer hazırdan yaptım. Çünkü videoda tek yapınca uzun sürüyor. Bu kalem seçildi değil mi? Kalınlığımız biraz daha bir olsun. Tamam, 11 kalınlık. Şurayı hemen bir çizelim. Bir saniye. Yana Evet, arka taraf. Evet. Bitmek üzere. Hadi. Evet. Şunu da altı kaldı. Orayı taşırmazsam iyi olacak. Tamam. Burası da oldu ve Bea'nin metal arasında tamamladık. O da bu şekilde. Hatta bir saniye şuradan hemen nelere girelim. İki boyutlu şekiller. İki boyutlu şekillerde. Tamam, yine zikzak seçiyorum ben. Şuradan Yapmam lazım. Bana mı tersi geliyor acaba? Tamam, böyle iyi, böyle iyi. Evet, görmüş olduğunuz gibi oldu. Hatta şöyle bir çevirerek göstereyim. Evet arkadaşlar, bugün de bu videoda Bea ile Max'in karışımını size göstermiş olduk. Ben bunu önceden yapmıştım zaten. Biraz önce yaptım, bu videoda da sizlere göstermek istedim. Yani böyle bir şey ortaya çıkıyor. İnternetten de baktım zaten. Bence güzel bir skin oldu. Ben bunu oyuna yollayacağım. Yorumlara ya da oylara göre eğer yaptığım kostüm beğenilirse oyuna gelecek. Kaç taş olduğu da herhalde belirlenir, bilmiyorum. Videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Şuraya bir indiriyorum. Aşağıdan videolarıma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bay bay. Hatta bunun üçüncüsünü, ikincisini ve birincisini de bırakıyorum. Supercell Make kostüm oluşturmanın. Onları da izlemeyi